Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Batuhan'ın Oyun Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yaptık Batuhan?
Hot Wheels şehri kurduk annemle.
Evet, bugün arkadaşlar Hotwheels şehri kurduk Batuhan'la. Size kurduğumuz şehri tanıtacağız. Batuhan da kurduğu şehirde güzel oyunlar oynayacak. Başlayalım Batuhan. Evet, kanalımızın önce garajımızı gösterelim arkadaşlar.
Büyük bir garaj uçak da baba.
Evet, garajımızı bu şekilde kurduk. Şimdi Batuhan.
Garajdan arabalar hopluyor.
Evet, göster arkadaşlarına.
Bip bip. Şimdi buradan arabalar nasıl gidecek ki bu araba?
Evet, buradan bu şekilde bağlantımızı kurduk.
Ama bu araba
Tırımızı, evet, buradan tırımızı dolduruyoruz garajımızı.
ama bu araba nasıl geçecek ki?
Arkadaşlar şimdi garajımıza tırımızı bağladık. Buradan garajımızdan tırımızı arabalara dolduruyoruz.
Bip bip.
Buradan da geçiş yapıyoruz. Gönderelim arabayı Batuhan.
Bip bip. Bip.
Evet, burada polis karakolumuzu kurduk.
Polis karakolunda burada da polis var.
Evet.
Burada polis var. No, no.
Evet, buradan sonra buraya benzinliğimizi kurduk. Benzinliğimizi. Oradan çıktıktan sonra arabalarımızla benzinliğimizle bu şekilde oynuyoruz. Arkadaşlar benzinliğimizi kurduk bu şekilde. Buradan da arabalarımız geçiş sağlıyor.
Herkes arabalar oto yıkamaya gitti. Bak böyle gidiyor.
Evet, buradan oto yıkamamıza geldik. Şimdi oto yıkamamızdan arabalarımızı yıkıyoruz.
Araba tevlakına döndü bak.
<laughs>
Bak araba çıkıyor ama çok zor çıktı.
Evet, oto yıkamamızdan arabalarımızı Batuhan çıkartmaya devam ediyor. Şimdi ne yapacağız Batu?
Şimdi arabayı yıkatacağız. Ama bunu su koymak lazım aslında.
Evet. Bir gün bu oto yıkamamızın da videosunu özel çekeceğiz. Nasıl çalıştığına dair. Evet, şimdi devam et Batuhan.
Güzel su.
Yavaşlayalım. Tamam. Kırmızı ışık bir fabrik.
Evet,
Arabalar çıksın. Çıkayım. Bip bip.
şimdi otoyıkamamızdan çıktık.
Vay vay. Arabalar buradan geçiyor.
Evet.
Ama bu minibüs sığmadı. Nasıl geçecek minibüs? Şuradan geçsin mi? Minibüs sığmıyor.
Geçebiliyor sanırım Batuhan.
Geç, geç.
Bakayım.
Bak.
Evet, biraz büyükmüş.
Çok zor gidiyor bak.
Evet, dur çıkartalım bunu. Tamam.
Buradan gittim o zaman arabası.
Tamam, buradan gelsin o zaman.
Zaten bu oto yıkamaya çıkıyor. Bak. Bu arabasını yıkatacak. Jeffy. Bıdık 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 bıdık. Bunu da arabasını yıkatacak ama dolu.
Evet Batuhan, şimdi buradan nereye doğru geliyoruz? Zehirli yılanımıza doğru geliyoruz. Wow.
Zehirler. Herkesi yalı ya. Yam yam.
Evet, zehirli yılanımız
Herkesi doyurdu.
bu şekilde arkadaşlar. Evet Batuhan, zehirli yılanımızı göster bakalım arkadaşlara. Zehirli yılanı yendik.
Ya yendim.
Evet. Şimdi neyi gösterelim biliyor musun Batuhan? Buradan. Evet. Geliyoruz. Dırım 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 dırım. Burada yarış pistimizi gösterelim. Bu şekilde. Arabalarımızın.
Hadi yarışalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yarış pistindeyiz. Yarış pistinde böyle yarıştıracağız arabalarımızı. Evet, şimdi bunları indirelim Batuhan. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak bu şekilde. Evet, bir dakika bekliyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Bakayım mı?
Evet. Evet arkadaşlar, sarı arabamız kazandı. Şimdi onu garaja yerleştirebilirsin Batuhan.
Evet.
Benimki kazandı. Buraya koyuyorum.
Evet. Öbür arabaları ne yapacaksın Batuhan?
Öbür arabalarını da buraya, buradan oraya gidecek. Bu arabayı
Arkadaşlar arabamızı garajımıza yerleştirdik. Şimdi fırlatma pistimiz var. Fırlatma pistimizle Batuhan size gösterecek. Wow, olmadı. Pist. Aa, gördünüz mü arkadaşlar?
yaptım.
Harika. Arkadaşlar şimdi fırlatma parkurumuzu da görelim. Göster Batuhan şimdi arkadaşlarına.
İlk önce bunu çekeceğim. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Bir. Bak.
Wow, bu şekilde.
Ama dönemesi çıktı.
Evet arkadaşlar, Batuhan'ın şehrini size yakinen bu şekilde gösteriyorum.
Şimdi Thomas'ımız sıra. Şimdi Thomas'ımız sıra demiştim aslında.
Evet, şimdi Thomas'larımız da var. Burada tren istasyonu kurduk Thomas'larımızla.
Çıl çıl. Şimdi bu kankiye verecek. Hemen hızlı gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Batuhan şimdi kurduğumuz şehirde oynamaya devam edecek.
Ardından
Yine başka videolarda görüşmek üzere.
hoşça kalın. Şimdi Thomas'ımızla
Görüşürüz. Evet, biz oynamaya devam ediyoruz.
görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.